Acilen Fame olmam lazımdan herkese merhaba. Uzun zamandır hiçbir şey yapmak istemediğim gibi bugün de hiçbir şey yapmak istemeyerek uyandım. Ama tam da bu hiçbir şey yapmak istemediğim ve çok mutsuz olduğum günlerde bana iyi gelen bir şeyi yapmak ve göstermek istedim diyebiliriz. Böyle çok mutsuz olduğum zamanlarda, gergin bir gecenin, uykusuz bir gecenin sonrasında hep böyle bir çalışma, işe gitme zorunluluğum oluşur. Yani bu kaderin bir oyunu mudur bilemiyorum. Mutlaka sabah erken kalkarım, işe biraz erken gitmeye çalışırım. Bir kahve demlerim. Kahve demlerken düşüncelere dalarım. Sonra küçük bir kahvaltı yaparım çünkü açlık da beni mutsuz eder. Bunu yıllar içerisinde gözlemleyip bir kendimle alakalı çıkarıma varmış bulunmaktayım. Neyse, kahvemi içerken mutlaka neden böyle hissettiğimi, karşı tarafla ilişkimde bir problem var mı, benimle alakalı bir üslup problemi var mı diye gözden geçiririm. Ve sonunda yine vardığım sonuç benzer bir sonuç olur. Kendi değerimi ikinci plana atıp karşımdaki insana daha çok değer verdiğimi gösterince sanırım burada bir dengesizlik oluşuyor. Bir değer dengesizliği mi denir artık, ne deniyorsa bunu. Evet, fazla verilen her şeyin karşılığı mutlaka bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Biraz bu yaşımda bunun gerçekten ne kadar doğru ve önemli bir tespit olduğunu fark ediyorum. Bir süredir hem işlerden hem yaşadığım mental problemlerden dolayı hiçbir şey yapmak istemiyordum. Ta ki bugüne kadar.
Çaresiz kalıyorsun tam o anda sana gülümsüyor.
Bugün, yani dün Boğa dolunayı gerçekleşti benim yükselenimde. Bu değer meselesi üzerine daha çok düşünmem ve eyleme geçmem gerektiğini fark ettim. Aslında bunun bir süredir farkındayım ama bir hayatta güven bulmak, konfor alanından çıkamamak, bir şeylerin korkusu, değişmekten, şeyleri bırakmaktan, korkmaktan, falandan filandan çekindiğim için aslında belki yani o ilişkilerde dengeyi ve uyumu sağlamak için kendimden çok fazla ödün verdiğimi fark ettim değil, kabul ettim ve bununla alakalı bir eylemde bulunmam gerekti. Bu tabii benim için çocukluğu zor geçmiş bir insan olarak kolay bir şey değil. Yani bu çok lafta kolaymış gibi görünse de aslında çok zor bir durum.
Saçmalama, Orçun işini yap. Allah Allah ya, hadi.
Şimdi tabii burada biraz çocukluğumu açmam gerekiyor. Olabilir. Biz üç kardeşiz. Annem, ben ortanca ve biraz yaramaz bir çocuk olduğum için beni küçükken hep konuya komşuya bırakıyormuş. Ben sürekli başka insanların evlerinde, barklarında, farklı insanlarla. Yani bir güven problemi evet var. Bir nasıl derler? Yani bir sabit bir durum olmadığı için ev, lokasyon olarak, insan olarak ben birine bağlandığım zaman ondan çok zor kopuyorum. Bu ilişkiler ve mekanlar için de geçerli bir şey. Nasıl tarif edebilirim daha bunu bilmiyorum ve bu böyle ilişki bitmesin diye kendimden fazlaca ödün veriyorum. Kendi istek ve ihtiyaçlarımı geri planda bırakıp o kişiyi fazla önemseyip tanrılaştırıyorum gibi bir şeye bile varabiliyor bazen. Ve sonrasında kendi değerimle alakalı biraz çalışmalar yapınca ya da kendimi öncelediğim durumlar olunca tabii karşı tarafta müthiş bir olgun insanlar olmadığı için biraz sıkıntılı durumlara düşebiliyorum. Evet, terapi seansımıza hoş geldiniz. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Tamam, benim üstüme ne getirdin sen?
Çantada hepsi. İki tane bir şeyler getirdim.
Tamam. Bir bardağı da orada çıkarırsın orada, tamam.
Evet. Bardak da en üstte zaten.
Tamam.
Evet, bu derin düşünceler arasında kardeşim bana destek atmak için Galata'ya geliyor.
Evet.
O bitmeyen oyun için.
Buradan çıktıktan sonra şuraya bir bakalım.
Evet.
Bonveno burada belki vardır. Market.
Neyse, ben dertlerimi anlatırken bu videoda 2 günlük bir süreç geçiyor bu arada. Bu inşallah bu oyunumuzun son realizasyon prova günüdür diye ümit ediyorum. Nitekim öyle olacak. Çünkü artık gerçekten bir yorulmaya başladığımı hissediyorum ve ruh sağlığım için de biraz yorucu bir oyun olmaya başladı. Bir baba kızın, ölmüş bir babanın, matematikçi bir kızının hikayesi bu. Delilik, dahilik arasında gidip gelen, aynı zamanda babasına, hasta babasına bakmak zorunda kalan ve izole yaşayan bir genç kadının hikayesi bu.
Bak kaç sene sonra yine Serdar Ekrem'le yine tiyatrodayız.
Ha, bağlı.
Böyle çalıştığım işlerin benim hayatımın bir dönemiyle ya da genel olarak kendi psikolojimle çok bağlamı olması beni gerçekten besliyor, büyütüyor diyebilirim. Özellikle bu işteyken kardeşim de İstanbul'da benimle birlikteydi ve bana oyun sürecinde çok destek oldu. Ona tekrar teşekkür ediyorum. İyi ki varsın canımın içi. Bu böyle oyunlarda İnsan ailesini, bazı değerleri, ne için savaştığını tekrar hatırlıyor. Benim için böyle bir oyun oldu bu da. Çünkü ben ne kadar İstanbul'da hayallerimin peşinden koştuğumu düşünsem de aslında bir yanım hep ailemin yanında, Antalya'da. Çünkü onlarla paylaşamadığım hiçbir mutluluk aslında tam değil. Hep bir şekilde eksik hissediyorum. Çünkü sanki ben burada mutlu bir hayat yaşarken onlar orada çok mutsuzlar ve ben onlara haksızlık ediyormuşum gibi düşünüyorum. Bu nasıl bir psikolojik nedene bağlanır, nasıl bir açıklaması vardır bilmiyorum ama işte maalesef bu hislere de engel olamıyorum. Bunları hissederken bir yanda birlikte çalıştığım insanlarla kurduğum ilişkilerde aynı hassasiyeti gösteriyorum ama karşı taraftan bunların aynı hassasiyette karşılanmadığını görünce, hissedince, duyunca da yaşayınca artık neyse çok ciddi hayal kırıklıkları ve incinmişlikler <laughs> ortaya çıkıyor.
Hindistan sokak lezzeti.
Neyse, bugün böyle duygularımızı boşalttığımız bir bölüm oldu.
Yalnız 5 liram yok. Olsun 50 alayım.
Sürçülisan ettiysek affola diyelim. Acilen Fame olmam lazımdan bugünlük bu kadar. Ha, nerede görünüyor? Ve görünüyorsunuz.